Void.
Oo, let's go lan. Geleceğim ona. <laughs> Penta'nın kokusu geldi. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videoda Lee Sin oynayacağız. Lee Sin'i yeni değişen eşyalarla beraber test edeceğiz. İşte kararma falan değişti, ölümün dansı falan filan biliyorsunuz. Yeni eşyalarla ve kararmayla nasıl olduğuna beraber bakacağız. Kararma eşyasının Lee Sin gibi savaşçı şampiyonları iyi olmasının sebebi artık içinde yetenek hızı olması. Bekleme süresi falan gerçekten çok önemli. Zaten yeni Eclipse'le de beraber, yani kararmayla beraber güçlü olduğunu biliyorum ve bu videoda beraber bir bakalım istedim. Bununla beraber Lee Sin'e bir buff gelmiş arkadaşlar. Q'sunun A D oranı bir yerine bir nokta iki ile çarpılacakmış. E'si de birinci seviyede aynıymış ama E'yi güçlendirdikten sonra E'si de bayağı bir fazla hasar vurduğunu okudum internette. Şu an P B'deyiz zaten. P B E'de arkadaşlar. Bu değişiklikleri test ediyor olacağız. Bakalım, bayağıdır Lee Sin'de oynamıyordum sizlere. Hafiften pingli olacak ama bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Ben şöyle bota ping atayım, bota geliyorum diye ama sanırım gank atamayabilirim arkadaşlar. Buraya boşuna döndük galiba. Problem değil. Mid'e bakabiliriz ya da karşı ormana girebiliriz. Anlamadığım bir şey var. Ben de çok merak ediyordum. Aurelion Sol'ün yeni halini adam ormanda oynuyor. Bilmiyorum, ben merak ediyordum bu W ile uçup kestiği, Q attığı için falan ama bakacağız. Kırmızısında adamı avlamaya çalışırız derken buradan bir Q tutturmam lazım. Nasıl tutturabilirim bu Q'yu? Yani öldü zaten adam. Ne oluyor ya? Eyvallah. Bir oto atak daha atmam gerekiyordu diye hissettim. Lakin gayet güzel bir şekilde kestik. Burayı da ittirip daha sonrasında base atmamız lazım. Aslında base atmayıp da bir şey değil mi? Aurelion Sol şimdi büyük ihtimalle şu kamp hariç bütün kamplarını almış. Bence ben Scuttle'ı alıp kırmızıda bir Aurelion Sol'ü basayım. Zaten çok hızlı dönemeyecek abi. Burada da birazcık can doldurmak istiyorum. Sonrasında da bir baskın var. Let's go. İkinci E fullleyeceğim bu arada. Maksimum hasarda görmek istiyorum. Ama kararmadan sonra karabaltalı oynamak istiyorum. Hem bekleme süresi hem de karabalta da çok güçlü olduğu için hani genel olarak iyi bir... Aha. E, senin çarpın yok. Ay çarp demişim. Ne çarp ne alaka kanka?
Eyvallah. Ben <laughs> yani bu canla çok savaşmak istemiyorum ama kaçtığım iyi oldu. Bu arada top lane'e de gidebilirim ama bunu aldıktan sonra gitmek istiyorum ya. Nedense bunu alasım geldi benim. Şunu da bir alalım. Daha sonrasında topa gank atalım. Ona geliyorum kanka. Q'yu kesin tutturmam lazım. Senin stun'ını bekleyeceğim. Atmadım mı Q? Nice lan. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi Snowball'a bağlayacağız vallahi bak. üç sıfır olduğum için şu an kararmayı erkenden alıp oyunu yok edeceğiz. Aslında Hydra da alabilirim ama Hydra almak istemiyorum. Bu maçta normal bir şekilde oynayacağım. Yani normal bir şekilden kastım arkadaşlar. Kararma, karabalta, ölümün dansı. Hem yetenek hızımız olacak hem A D'miz çok yüksek olacak. Zaten A D buff'ı geldi Lee Sin'e. İnanılmaz bir hasar vuran bildiğin taşıyıcı bir Lee Sin göreceksiniz. Lee Sin'in şu an diğer şampiyonlara karşı bir tık daha böyle hani geri planda kaldığını biliyorum. Yeni eşyalarla, yani eşya değişiklikleriyle artı yeni buff'larla çok güzel ve güçlü olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yoruma atarsınız. Bu arada bir de like'ınızı alırım. Kassadinscreed Lee Sin oynuyor. <laughs> Lee Sin diye diye geçen West'te oyun oynuyorum. Yayında olanlar bilir, adamın adı Lee Sin çıktı. Ay tam bana denk geldi resmen. Niye öyle diyorum bilmiyorum arkadaşlar. Lee Sin hep böyle dedim. Bir yerden ağzıma sokuldu derken. Lan hayır. Lan oğlum biliyordum ki onun çarpmayacağını. Dınk aldın onu. Güzel. Yani maalesef minyonların içine kadar yolladık. O yüzden sıkıntı. Bu arada Aurelion Sol'ü böyle ormanında falan kesmeseydim yeteri kadar güçlü bir şampiyon olacağını düşünüyordum ben. Ormanda hani çok kötü olacağını düşünmüyorum. Adam da deniyor zaten. P B'deyiz. Ama onu bir tık counterladık arkadaşlar. Hem mid'e gank atarken burada yakaladım. Hem de kırmızısını alırken adamı bir de counterladık. Şimdi bir de hatta ormanına gidip onu kesmeye çalışırsam iyice counterlamış olacağım. Oyunu oynaması birazcık zor olacak o adamın ama yapacak bir şey yok. Ben Lee Sin videosu çekiyorum.
Öyle mi? <laughs>
Elinden gelen en iyisini yap Aurelion Sol. Aha. Sana maviyi vermemem bile yeteri kadar counter atmış olduğumu gösterir diyecektim. Bizimkiler nasıl nasıl ölüyor ya. Kill de saldım bir de. Anlamadım vallahi. Neyse. Ben bunu alıp birazcık burada beklemek istiyorum. Ya da Gromp'unu da alabilirim. Ya Aurelion Sol olsam ben base'e gidip gelip buraya mavimi almak isterdim. Yani hani Gromp'a vurduğum anda gelecek adam. Ben midi kesmeye gidiyorum. Vazgeçtim Aurelion Sol'den geldim. Yani Q deneyeceğiz artık da.
Benim yarim inci takar.
Püh, nasıl attın Q'yu Vahit? Evet, şimdi kararmayı aldım abi. Kararmanın yeni hali arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. Eskiden sekiz saniyede bir tetikleniyordu. Şimdi altı saniyede bir tetiklenmeye başladı. Artı yetenek hızı geldi. Birleştirme eşyaları değişti vesaire. Daha güzel bir eşya oldu yetenek hızı olduğu için özellikle. Yani Lee Sin'e de A D'ye kasarken çok da iyi olacağını düşünüyorum. Ayrıyetten zaten zırh delme falan veriyor. Çok iyi bir eşya bence şu anda. Şöyle yavaştan alamette devam edelim oyunumuza. Bu arada karşı kırmızı da çıkmış. Karşı kırmızıya da gidebilirdim ama bundan sonra bir bakarız artık. Ne yalan söyleyeyim, karşımda böyle daha böyle savaşçı bir ormancı olsaydı daha iyi olabilirdi ama Aurelion Sol gelmesine de çok rahatsız olmadım. En azından Aurelion Sol Jungle'ın ne kadar işlevsel olduğunu görüyor olacağız derken topa gideceğim ve E fullleyeceğim. Geliyorum. Bam. Tamam. Q nasıl kaçtı anlamadım ama gayet güzel kestik. Ulti attıktan sonra oto atak ya da E atabiliyorsunuz. Bu arada Lee Sin'de ulti sonrasında E çarpıyor. Kanka. <laughs> Ulan Renekton, ulan Renekton çok heyecanlısın. Maalesef atlayan zıplayan karakterlere karşı Aurelion Sol'ün olduğu yerden Q atması pek işlevsel olacağını sanmıyorum. Bu videoda Lee Sin'e eşyaları alınca ne kadar nasıl güçleniyor ona bakmış oluruz bu arada. Senin için bıraktım minyonları, zınk adamsın. Renekton'un ismini ignorelayın arkadaşlar.
Hamsik mi, Pjanic mi?
Moderatörlerle girdik de kendisi moderatörüme gönderme bir isim yapmış. Aa! Hu hu, eline sağlık.
Çok Esma çok.
C T R L altıyı da yapıştırdı, hak etti bu arada. Ben arkasına geçtim W ile, adam helal olsun. İsmi zaten Set Flaming. Vallahi ateş saçtın. Ben bot lane'i darma duman etmeye geliyorum. Bekleme süresi botlarını da aldım. Şu an gayet iyi. kırk beş yetenek hızı bir eşya da güzel yani. Bir buçuk eşya. Bot lane'i de yok edersek ki bot lane'e gank atmaktansa Aurelion Sol'e gank atma taraftarıyım ben. Çocuğun bir mavisinde bir olay çıkarmaya gidelim. Ne yapıyorsun lan? Lan. Nasıl vuramadım o adama? Kardeşim yanlış kişiyle oyun oynuyorsun. Bunu sana söyleyeyim. Yanlış kişiyle oyun oynuyorsun. Cooldown'ları gördünüz arkadaşlar. üç nokta seksen yedi saniye bekleme süresi sayesinde. Buraya girdiğimi gördüler. Q'm çok hızlı bir şekilde bir daha geldi. Normalde eskiden kararma kastığınızda hiç bekleme süresi olmadığı için. Püh. Burayı nasıl oynarız? Deneyeceğim Q. Ne diyorsun? Flash atma. Bekledim işte flash'ını. Hmm. O Q'nu tutması lazım White. Aa! Ben buraya oynamak zorundayım. Hmm.
Çok kötü oynadım. Aslında Aurelion Sol'e odaklanıp sonra çıksaydım güzel olurdu ama benim düşüncem Zed'e gidip E ulti atmaktı ya da oto ulti. Maalesef onu yapamadım ya. Keşke Aurelion Sol'e odaklansaydım sadece. Neyse N T güzel, devam edelim. Şimdi Karabalta alacağım. Diyebilirsiniz karşıya Karabalta çok iyi gitmeyebilir vesaire vesaire ama otuz yetenek hızı, dört yüz can ve elli A D veriyor. Artı zırh azaltıyor.
Vay be Boran abime bak be.
Bu eşya şu anda ormancılar aslında ilk eşya olarak alınıyor. O kadar güçlü arkadaşlar. Ve yetenek hızın tavan yaptı. Yani şu an Lee Sin'in sadece A D olarak değil, hani genel mobilite olarak da uçmuş durumda. Yani Lee Sin'in gerçekten meta'ya son A D buff'ıyla meta olacağına eminim yani. Ben böyle düşünüyorum. Sizler de genel buff'larını ve gücü hakkında yorumlarınızı yorumlara bekliyorum. Lee Sin benim eski mi? <laughs>
Stop it. Get some help.
Lafımı bitirmeyeceğim. Ama biliyorsunuz ki öyle arkadaşlar. Sezon üç. Sezon üç. Ben bir şey demiyorum. Geliyorum. W atarsın kanka W. Ben Z oynasam W ile pushlarım orayı. At W. At W. Atmıyor musun? Bot lane'e ben böyle yürüdüm ama bot lane'de saklanıyor musunuz lan? Yani ben bu Lux'a ayar oldum ya. Of. Oğlum direkt bayıldı adam ha. Eyvallah, tamam güzeliz. Devam edelim. <laughs> Ben çok beğendim Lee Sin'i ya bu arada. Yani eşyalı, ya şu iki eşya da buff'lı eşyalar. Birazcık daha pahalı. İyi oynarsanız ürünlerden de ben bak şuradan hazine avcısı falan girdim. Yani erkenden o altınları kasarsanız <laughs> yani çok güçlü bir Lee Sin oynayabilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Çoğum sürekli bir daha geliyor. Mid'de bir şeyler yapar mıyız? Ultim gelmek üzere. Totemim yok ama. Ay kötü mü attım? Çok güzel atmışım. İyi deneme. Ulti atma bana. Ölme ölme. Zafer. Huu, let's go. Bana mı geliyor lan adam? Vallahi zor kaçtım. Dur bakayım, kendimi toparlamaya gidiyorum. Burada biraz canımı falan toparlamam lazım. Ben Aurelion Sol'ün kırmızısına talibim abi. Canımı da toparlamak için bu kırmızı güçlendirmeyi ben istiyorum. Zınk. Yokmuş.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Huh, tek yedin kanka standa. Let's go. Tamam gayet iyiyiz abi. Şimdicik yanlışlıkla W'ye verdim. Direkt E'yi fullleyecektim. Ama oha. Oha. Kanka konusunu satayım. Ölürüm girersem galiba. Ya Alistar'a yardım etmek istiyorum ama dur bakayım. Neyse ben karşı maviyi çalacağım. Oğlum Aurelion Sol'ün güçlendirilmiş ultisi o kadar iyi ki. Buraya biri gelir. Buraya birisi gelir, bekliyorum Lux. Lan oğlum. Hayır. Zınk vurdu bu.
Yani Lux nerede ya? Lux. Ben burada daha fazla olay çıkarmak isterim de adamlar pek istemiyor gibi. Ay tutturamadım kanka. Oo, let's go lan. Oğlum flash atmasa onu da alıyordum ha. Aa, tutsa gideceğim, o kadar delirdim ha. Birazcık can toparlıyoruz. Daha fazla oynamasam mı ya? Oğlum sen ne yapıyorsun lan, oradan girerim sana şimdi. <laughs> Tak. Tamam, daha oynayamayacağım galiba. Son bir Q attım adama, daha oynamayacağım. Base atmam çok iyi olur. dört bin para var. Yani bir ölümün dansından sonra çok daha farklı şeyler yaşanabilir. Lan oğlum. Yeter artık. Base atmak istiyorum. Ne yapıyor? Oha. Tamam, ben kaçtım abi. Yapacak bir şey yok. Ölümün dansını aldım. Bu arada ölümün dansı eşyası hakkında size bir şeyler söyleyeceğim ama birazcık büyü direnci alsam hiç fena olmaz bence. Aslında Sterak da çok güzel gider buraya ya. Büyü direnci yerine Sterak alayım ben. iki A D ile alınıyordu değil mi bu eşya? Yok, bir A D ileymiş. Neyse, satarız. Şimdi şöyle, Sterak aslında güçlü bir eşya hala. Daha fazla A D veriyor. Değişti. Ama bu eşya artık yani A D'ye kastıktan sonra üçüncü eşya, dördüncü eşya olarak alınması daha etkili oluyor. O Q'yu aldın. Ah be! Şöyle ki eskiden bu taban A D'nize göre iyileştirme sağlıyordu. Birini öldürdükten sonra size can geliyor ya, taban A D'nizin yüzde yüz yirmisi kadarıyla, yani atıyorum yüz taban A D yazıyor, yüz yirmi can geliyordu. Şimdi ekstra A D'nin yarısı kadar, bak iki yüz ilave A D'm var, yüz can veriyor. Bu da yazıyor galiba ekranda. Siz görmüyorsunuz benim ekranımdan ama yüz veriyor işte şu an bana. O yüzden ikinci eşya almak birazcık hani nerflüymüş gibi hissi veriyor ama yine tanklamak için falan iyi bir eşya arkadaşlar Death Dance. Ama üçüncü eşya aldım ve çok A D'm var, o yüzden iyi. Devam edelim. Ben burada birilerini istiyorum ya. Var mı? Aurelion Sol'e falan gireyim. Totemler var burada. beş kişi var botta. Gelirim ama ölebilirim de. Vallahi. Vallahi ölebilirim de ya. Lan oğlum. Lan oğlum orada toteme nasıl W atılmadı? Buradan atılması lazım. Yok, atamıyorum arkadaşlar. Aha. Ay lan arkadaki. Lan sen kimsin? Geleceğim ona. <laughs> Penta'nın kokusu geldi.
Geldim. Hayır! Penta kill gitti ya. Ne yapıyorsun lan? Nasıl öldün? Zaten dördüncü kill gittiğinde benim için bu fight'ın bir önemi kalmamıştı. Vallahi arkadaşlar eşya bittiği için şu Zaun'un zincir kılıcını aldım. Hem can çalma engelleri set falan filan için, hem de can veriyor, yetenek hızı veriyor falan, onu aldım. Yoksa aslında Sterak alıyordum. Ama normalde koruyucu melek olur. Daha fazla A D'ye ihtiyaç yok ama hani şu anki aldığım eşya da olur. Bilemedim ya. Aldım işte yani. Ama gayet güçlüyüm yani. Çok güçlüyüm hatta. E'yi de fulllediğim için şu anda yani şu an biri yanıma yaklaşmasın öyle yani. Q'm üç saniye. E dört bu altı ulti kırk iki. Gayet iyi.
Yes.
Ben senin mavini yedim Aurelion. Sen neredesin? Bakalım neredeler? Yavaştan kafayı çıkarıyorum. Kimse yok mu? Alo. Aha. Bunları keseyim de ölümün dansından. Onu da tutsaydı zaten ben. Aa, ne diyorsun sen? Penta. Penta için koşuyorum anasını satayım. Koşuyorum. Penta'yı verin artık. Kai'Sa doğmadan alırsam gelir ama Kai'Sa sanırım doğacak. Kai'Sa doğduktan sonra Penta vermiyor diye biliyorum ben arkadaşlar. Zınk. Kaçırdık adamı. Neyse. Gayet de güzel ha. Bu güzel gameplay, güzel like'larınızı bekliyorum. Chat. Bir dakika. Hayır kanka. Aa. Oha. Sen güçlü bir canavarsın ha. O ne lan? Var mı bana bir şey yapmak isteyen? Delikanlı. Varmış. Sen zaten yürek yemişsin kanka. Lan. Lan Q'yu bari bassaydım. Tamam. Arkadaşlar ölümün dansıdır. Yani ölümün dansı beni resetlediği için alınan hasarı falan resetliyor, görüyorsunuz. Sürekli full agresif oynayarak yok edebiliyorum adamları. Ya Lee Sin zaten güçlü. Bütün eşyalar güncellenmiş şu üst sıradaki. O yüzden yani yeni eşyalar ve yeni buff çok güçlü olacağını düşünüp ben videoyu çekmiştim. Gerçekten öyle bu arada. Yani gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Gayet de iyi. Uzun zamandır da Lee Sin oynamıyordum. Bir hoşuma gitti. Kırmızıyı çalıyoruz ve koruyucu melek almak için base'e gideceğim.
Bir tane penta atmaya çalışırım artık diye düşünüyorum. Koruyucu melek üç yüz para. kırk beş A D verecek. Şuradan da elli A D alacağız. otuzmuş pardon. Ayaküstü yetmiş beş A D aldım, geliyorum. dört yüz otuz A D'm var. Hadi baron alalım lan. beş yüz A D Lee Sin oynayayım. <laughs> Çok vuruyor ki o. Ölümün dansı da yüz elli beş canı iyileştiriyor kill başına. üç bin iki yüz canı iyileştirmişim şu ana kadar. Burada iki bin yedi yüz can kesmiş. Bu ne demek kesilen can? Allah Allah. Engellenen üç bin iki yüz hasar. Bak şimdi biz fightlarda sürekli üst üste vuruyoruz ya. Kararma eskiden sekiz saniyede bir kalkan veriyordu yakın dövüşçülere. Şimdi altı saniyede bir kalkan veriyor. O yüzden bu da hani güçlü <laughs> oluyor. Yani her şeyini anlattım gücüyle alakalı ve gerçekten de güç, güç patlaması yaşıyor bu çar şu an. Ben burada bir Lux'ın yattığını düşünüyorum. Neredesin? Neredesiniz? Ya setin etrafında oynarsam biz bayılırız arkadaşlar ya. Size öyle diyeyim yani. Sadece set beni birazcık bozar. Çok problem olacağını sanmıyorum. Ama dur bakayım, yapacağım bir şeyler. Ulti geldi. Zunk. Aslında seti yollasam mı bizimkilere ya? Biraz troll olur da. Neyse. Bir şekilde bu fight'ı geçireceğiz az sonra. Aha. Tutmadı Q yine. Benim canım bayağı düştü ya. Yani insek atarım atmasına da yani. Lan oğlum bir Q tutturamadım Ekrem. Tekmeyi koydum tek yersin diye. Oh. Tek yemedi ama bayağı bir hasar aldı. Zınk. Çok bir şey yapamadım bu fight'ta ya. Lan Alistar nasıl ikide iki attı Alistar? Ay öleceğim, dur biraz can doldurayım. <laughs> Ya oynayamadım bile ya. A e e lan. Ben seni öldürüp öleceğim şimdi. Çok kötü oynadım. Bütün oyun mükemmel oynayıp burada nasıl bu kadar kötü oynayabildim? Yetişkin bir Assassin's Creed'in videosunda fail olmadan olmaz. Ya ben W ile zıplayıp E flash yapmaya çalıştım. E vurmadı çünkü enerjim bitmiş. E flash auto ulti yapsam ölmüştü o Kai'Sa zaten. E'ye basamadığım için öldüremedik. beş yüz altmış vuruyormuş E. Güzel oynadım aslında, enerjiyi hesaba katmadım. Evet, oyunu bitirmek üzere geliyorum arkadaşlar. X'leri almayı unutmuşum. Ama zaten Nexus'ları açık. Bütün inhibitörler patlamış. Direkt gidip savaşıp kazanabiliriz diye düşünüyorum. Set aşağıdayken setle bir savaşa girsem ben ya. Setle bir savaşa gireceğim anasını satayım. Bunların takımı bir tek set kurtarıyor zaten. Gel lan buraya. Ha?
İyi vurdun ha. Vallahi iyi vurdun. Benim niye iki yüz elli armorum var bu build'de ya? kırk zırh buradan geliyor. Başka nereden zırh alıyorum ben? Ha, Dead Dance'den alıyorum. E? Ah, tamam öl. Çok kötü yine oynadım ya. Hayır ya. Ölecek sandım. Adem yetmemiş. Beni öldüremezsiniz kardeşim. Yatırsanız da koruyucu meleğim var. Ya oğlum kesin öleceğim ya. Ben videoya ölmeden devam etmek istiyorum. Yeter. Canım çok az. Yani videomuz bu kadar olsun. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Sonlarda bir şeyler yapamadım ama yapacak bir şey yok. Genel olarak oyunu güzel oynadığımı düşünüyorum. Lee Sin'in de gücünü sizlere iyi bir şekilde gösterdiğimi düşünüyorum. Video hoşunuza gittiyse like'a abanın. üç yüz bin abone içinde abone olmayan arkadaşları abone olmaya davet ediyorum. İsmi yüzünden Renekton'a honor attım ve hasar tablosuna bakıp çıkış yapmak istiyorum. P B'deyiz, daha güncellemeler gelmedi. elli bir bin hasar vurmuşum. otuz iki dakika otuz iki saniyelik bir oyunda girdiğim ürünler de bu şekildeydi. İsterseniz ekrandaki diğer iki videoyu izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Ben kaçar. Hoşçakalın arkadaşlar.